Sen hiç girdin mi abi cezaevine?
He?
Sen hiç hapse girdin mi?
He.
Kavga ettin mi hiç hapiste?
Sizin, sizin, yan, sizin yaşlarınızı da cezaevine gittim, adamların nasıl böyle şekil yaptığını.
Neye girdin abi?
Beş yaşında cezaevine girdim. Hayatım gitti, hayatım.
Kaç yıl kaldın abi?
Beş yaşındaydım, beş yaşında cezaevine girdim. Şimdi on iki on üç yaşındaydım. Çıktığımda on üç yaşındaydım. Bunu hemen bunun yaşında vardı. Yemek yiye yiye aha böyle olmuştu. <laughs> Ama yanlış yapanları hepsini böyle tek tek döverdim böyle aynı şekilde. Çocukları eziyorlardı, çocukları böyle şekil yapıyorlardı. Kimse kimseyi tanımazlar, kimse kimseye şekil yapmazlar. E diyor biz bu çocuğu döyak, akıllanacak diyor. E neymiş? Amanat varmış. Filan asarı. Ne oğlum ben sana amanatını da yerim, her şeyini de yerim oğlum. Bir daha yaptığınızı görürsem, böyle şekil yaparsam namusuma vururum sizleri. Baktım kadın geldi dedim ne oldu Abdurrahman? Dedim ya iki tane dedim çocuğu dedim eziyorlar dedim, götüne parmak atıyorlar dedim. Nasıl buradan aklanırız ya dedim. Kim dedi? Aha dedi bunlar. Hemen dedim bunu götürün dedim kardeş. Ama üç kişi, dört kişi böyle ciretten boğazını kesenle hep ben kestim. Ceza, cezaevini koğuşunun şeylerini. Herkes bana ağa diyorlardı, paşa diyorlardı bana. Zaten paşaların çok serleri.